Evet, bu kestane balı gördüğünüz gibi.
Hı, anlat söyle.
Evet, buralar çok olmamış. Yani görüyorsunuz hem sert.
Bu sene de havanın yağmurlu geçtiği geldi.
Arılar neden altıgen yapıyor? Bugün size onu açıklayacağım. Arılar kare yaparlarsa daha çok bal gerekecek ve bu olmayacak. Üçgen yaparlarsa birbirlerine sığmayacak. Altıgen yaparlarsa hem güzel oluyor hem de birbirlerine sığıyor. Yani bir de ballar akarken ben balları yiyorum. Teşekkür ederim baba.
Eren afiyet olsun. Bu balı kim yaptı?
Arılar yaptı. Arılar dünyamızın ekosistemi için çok önemli şeyler.
Evet. Değil mi? Arılara zarar vermememiz lazım. Bak. Aç ağzını bakayım. Sana ben bal vereyim. Ye hadi.
Evet, biz konumuza dönelim.
Eren daha bir şeyler anlatacak mısın? Kapatayım mı?
Gördüğünüz gibi bir şeyler yapıyorum su. Aga, bu kestane baba, bir kestane balını kesip elime verebilir misin?
İstersen onu ısır ye.
Arkadaşlarımıza göstereceğiz de.
Tamam, kestim. Buyur Eren. Şuradan ben yedireyim sana. Elim bal olmasın.
Evet, gördüğünüz gibi bu kestane balı çok güzeldir.
Bu böyle yenir. Nasıl sen de ye. Sen yeme. Bu böyle yenir arkadaşlar.
Normal baldan daha güzeldir.
Tamam herhalde.
Tamam.